Ömer.
Ha.
Bu arkadaşlar. Bugün sık konum 44gs65 ile bir iddiaya girdik. Hemen açıklıyorum.
Ben açıklayayım. Ben söyleyeyim. Arkadaşlar Malik DS videolarını pek sevmez. Belki bilmiyorsunuzdur ama Malik bana DS videoları yapmama izin vermiyor animasyonlarda. Eğer ben kazanırsam o bana DS videoları yapmama izin verecek. O kazanırsa ben ona BlackPink videoları yapacağım.
Yani kısacası mevzu BlackPink antisi vs fanı.
Tamam.
Like atıp abone olmayı unutma kardeş, bu arada uzatmadan başlayalım. Koy.
Ulan uzatma taktiğini yapıyorum.
Ben kaleyi koruyacağım.
Ben kaleyi mi koruyacağım?
Ben sıkı fan olarak şey yapıyorum. Şöyle.
<laughs> Farkında değil.
Hop. Atak zamanı, atak.
Atak mı?
Atak atak. Mücadele defans. Ağzına şafağına zan zan zan.
Lan! Şerefsiz gol attı.
Gol! Bu arada buraya sahne yapıyorum.
Az önce sansür vardı. Bilmeyenler ki sansür küfür demek. Offside!
Offside.
Malik Akbaş offside.
Bomba ses çıkardı. Ban ban ban.
Lan.
Bir fan olarak rap yapmak bizim elimizden gelir kardeş.
Lan. Ne oluyor lan?
İki galibiyet. Hadi Be.
Sayılmaz, sayılmaz. Sen topa dokunamadın bile.
Daha oyuncuyu bile kıpırdatmadım oğlum ben. Hadi be. O neydi lan öyle?
Arkadaşlar şu an top Malik'in kalesinde. Birazdan top Malik'in kalesinde. Benim kalemde. 3 Malik. Ben daha sıfırım.
Oha, kalenden girdi fırladı sahaya.
Girmedi, girmedi. Kaleme girmedi.
Ona benzer bir pozisyon oldu işte. Oo, Allah ne yapmasın.
Aha, gol. Ben birim, sen üçsün.
Arkadaşlar fan 3-1'e doğru kazanıyor.
Dur ayarlayayım. Hı, başlatayım.
Yanımdaki
Bu sayılmaz.
Ya tabii oğlum.
Dokunamadım bile.
Dokunamadım ki. Oha.
Offside.
Offside.
Malik Akbaş offside mi siliyor? Evet arkadaşlar, bugün akşam yemeğimizde offside var.
Beynime şafağına zan zan zan.
Arkadaşlar bu arada yeni bir video geliyor. Onun üzerinde şu an çalışacağız. Yani bu arada herkesin iyi tatiller.
Tabii arkadaşlar, herkese iyi 15 tatiller tatili.
Karneniz umarım iyidir. Kötü de olsa canın sağ olsun.
Canınız sağ olsun aga. Önemli olan Allah'ın takdiri derken fan 2 yaptı durumu.
Ben yaptım, ben gol attım sana.
Pardon, anti durumu 2 yaptı. 44 gs65 durumu 2 yaptı. Bu arada oynanan maçlar dostluk uğruna. Bunu da hatırlatmadan olmaz. Hadi be.
Sayılır mı?
Abi daha ben oyuncuyla atak yapmadım ki.
He tamam.
Kontratakta fan.
Herkesin iyi tatiller yine.
Herkese iyi tatiller abi. Herkesin değil, herkese iyi tatiller.
Konuşamıyor. Malik Akbaş'ın kalesine gol giriyor.
Eyvah, durum 3-3.
İstemez. İstemez gol, istemez. Lan! Oha! Şerefsiz.
Böyle olur işte oğlum.
Arkadaşlar bu arada küfürleri sevmeyen kardeşlerimiz varsa
Geçsin atlasın abi. Başka güzel videolar var.
aynen. Enes Batur izleyin. Enes Batur izleyin.
Bu arada şarkı klipler üzerinde de uğraşacağız. Nirvana'ya taşımak için.
Aha.
Allah.
Gol girdi. Malik Akbaş mutsuz oldu. Lan. <laughs>
Hadi lan. <laughs> Oğlum sen her gol attıktan sonra sayılmayan goller giriyor. Şaka gibi. Atma. Ataklaşıyorum bu sefer.
Top bir anda gözükmedi lan o kadar hızlı attığımız için. Lan kaleme girdi.
Böyle olur oğlum.
Sayılmaz. Ben bıraktım an top kendisi kalesine, senin kalene giresi varmış.
Tamam. Gelme lan benim kaleme yaklaşma.
<laughs>
Oğlum.
Offside. Offside'leri yemek de mi yiyorsun Malik? Nerede? Top nerede acaba? Çok merak ediyorum topun nerede. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunun size taktiğini söyleyeyim. Orta oyuncuyla vuracağınız abi. Orta saha daha iyi.
Orta saha oyun kuruyor abi. Defans engelliyor. Orta saha oyun kuruyor. Forvet silah gibi çalışıyor.
Ama biz şu an eğlencesine oynuyoruz. Tekrardan söyleyelim.
Bir de oynanan her maç dostluk uğruna arkadaşlar. Hani anti de olsa belki saygısı olur, sevgisi olur.
Şimdi siz diyorsunuz ki o zaman ben bu videoya geçeyim. Ne diyeyim ben size şimdi?
Hakikaten abi.
Bomboş birazını izle. Daha sonra izledim ya. Sayılır.
Yok böyle bir şey.
Aynen. Ben düşünsenize siz o kadar emek verdiğiniz videoya kimse abone olmuyor. Düşünün. Gol attı.
Aha.
Ayarla lan kendisinin şeyini.
Ne?
Şu.
Tamam. Kaça? Bak al lan.
7'sin.
Oha.
Pardon. 5'sin.
5. Sen kaçsın?
Ben 6'yım.
Yaklaşıyorum, bekle.
Bırakayım mı topu?
At.
Adam top kalesini parmağıyla tutuyor ya.
Allah ne yapmasın, 7 oldu lan durum. Eğer bir 3 daha gol daha yersem DS animasyonlarına erişim izni gönderilmiş olacak. Otomatik bir...
Ama bak sonra kızma bana Malik.
Allah kusura bakma, benim kızıcı yanlarımda oluyorsan onlara es geç.
Oğlum arkadaşlar bir baksana topu nasıl tuttuğuma. Gitsene. Şansıma bak ya, topu hareket ettiremiyorum.
O illaki o bir bozulacak. Topu fırlattı. Oo.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arada şimdiden DS videolarını bekleyin. Lan
Oo, eşitlik.
sen 6'sın. Ben 7'yim yani.
Lan nereye oldun lan sen?
Az önce oldum lan.
Oha. Ne oha saymıyorum.
Bu sayılmaz.
Ben buradan.
2 saniye. Sen offside.
Offside. Uzaktan atak.
Aa, gol. 7 yap kendini.
<laughs> Eşit eşit. Eşit eşit gidiyoruz arkadaşlar. Hazır olun fanlar, hazır olun.
Bu arada ikisine de izin. Bence sonda zaten biri kazansa bile bence ikisini de yapalım.
Nasıl yani?
Çünkü boşuna söylemiş olmayalım hani.
Tamam.
Ben sana BlackPink videosu yapayım, sen de bana DS video. <laughs> Aha, offside. Offside çok yenen bir yemektir.
Yok daha neler.
Yok. Gol. At.
Eşit eşit.
Sen. Oğlum düşünsene eşit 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 10 oluyoruz, düşünsenize.
Hakikaten. <laughs> Ben bu sefer
O zaman ikisi de olur yine.
final uğruna ay deşip geçeceğim final uğruna.
Arkadaşlar
Offside.
son mücadele videonun kaderini belirliyor.
Gol.
Oha. 9 oldu.
9 muydum ben? Ha, tamam.
Arkadaşlar final maç, eğer ben kazanırsam
Devam ediyor.
erişim isteği durdurulacak ama eğer 44gs65 kazanırsa erişim isteği gönderilmiş olacak. Ama belki beni kırmaz diye düşünüyorum bir yandan da 44gs65.
Ben senin istediğini yine de yapacağım.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Gol.
Anlaşıldı arkadaşlar.
<laughs> Dan dan. Dan dan dan.
Lan bir sus, bir konuşma yaptırtmadın ha. Anlaşıldı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 10 gün önce Rose'un ablası, anladınız siz. Bazı fanlar bilir. Ben kaydı ettim, benim yerime kanala abanın. Allah rahmet eylesin yazın.
Tamam, bay bay.